Değerli basın mensupları, siz de biliyorsunuz ki biraz önce sendikal platform elektrik ücretlerinde yapılan ayarlama nedeniyle bir eylem yaptı. Bizler sendikal platformun bu ülkede demokrasinin gelişmesi adına önemli bir yapılanma olduğunu düşünüyoruz. Yapılan eylemlere de saygı duyuyoruz. Ülkenin demokratikleşmesine, toplumsal algıların ifade edilmesine yönelik bir olay olarak değerlendiriyoruz bunu. Ancak altını çizerek bir kez daha söylemek istiyoruz ki bu kararı kolay vermedik biz. En az 2 hafta, 3 hafta tartıştık, enine boyuna değerlendirdik ve bu kadar tepkiyi alacağımızı bilerek ama ülkenin de elektriksiz kalmasını göze almayarak, yani elektrik üretiminin devamını sağlamak adına böylesi bir fiyat ayarlaması yapmak zorunda kaldık. Altını çizmek istiyorum. Bunu yapmamış olsaydık eğer ülkemizin karanlıkta kalacağı çok açık bir gerçeklik. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu fiyat ayarlamasına rağmen hala daha toplamda üretim maliyetlerinin altındadır çıkacak faturaların toplamı. Yani maliyetlerin altında bir satış yapılmaktadır. Bizler bunu değerlendirirken batan Kıbrıs Türk Hava Yolları'nı ve yarattığı sonuçları da değerlendirerek yeni bir faciayı önlemek adına da böyle bir sonuç ürettik. Hiç kimsenin bu ülkeyi karanlıkta bırakma hakkı yoktur. En başta da bu ülkeyi yönetenlerin. Olaya bir de bu açıdan bakmak gerekir diye düşünüyorum. Ama esas yapılması gereken bundan sonra enerji sektörünün yeniden düzenlenmesi ve elektrik maliyetlerinin düşürüleceği bir yapılanmaya gidilmesidir. Alternatif enerji alanında yatırımların yapılmasıdır ve hem elektrik kurumunun hem de enerji sektörünün yeniden düzenlenmesidir.
Bizim hedefimiz budur. Bunu yaparak önümüzdeki yıllarda enerji fiyatlarını aşağı çekmek en büyük hedefimizdir. Sürdürülebilir bir enerji arzı önemlidir. Bugün olan yarın olmayan herhangi bir elektrik enerjisinin bu ülkeye çok da faydası yoktur. Şunu da belirtmek istiyorum ki fiyat ayarlaması sonucunda ortaya çıkan hayat pahalılığı Ocak ayında insanlarımıza, çalışanlarımıza yansıtılacak ve buradan ortaya çıkan kaybın engellenmesi için elimizden geleni yapacağız. Vatandaşlarımızı rahatlatmak için mümkün olanı yapacağız. Değerli basın mensupları, şunu da ifade etmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta bir önceki hükümet döneminden kalan ve narenciye üreticilerine 8 milyon karşılığı olan ödenekleri ödedik. Bu hükümetimizin yaptığı bir çalışmanın sonucudur. Çünkü üretimi önemsiyoruz. Bu ülkede üretimin devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve üreticilerimize yeni dönem için hazırlıklarını yapmalarını, kendi bahçelerine, kendi arazilerine sahip çıkmalarını söylemek istiyorum. Evet, zorluklar olacak ama bu zorlukları birlikte ve sabırla aşma cesaretini de göstermemiz gerekir diye düşünüyorum. Ve sorumlusu biz olmasak bile bu kadar sabırla bekleyen narenciye üreticilerine de teşekkür etmek istiyorum. Yani gecikmenin sorumlusu biz olmasak bile arkadaşlarımıza anlayışlarından dolayı teşekkür etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, bir diğer sizinle paylaşmak istediğim konu da bir önceki hükümet döneminde Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile imzalanan 2013-2015 Ekonomik İşbirliği Protokolü konusudur. Biliyorsunuz 15 Kasım kutlamaları nedeniyle ülkemizde bulunan Sayın Beşir Atalay ve teknik heyetiyle bu konuda görüşmeler yapıldı.
Ve görüşmelerin devam etmesi konusunda bir mutabakat sağlandı. Yılbaşından önce sonuca bağlanmak kaydıyla. Ben her iki tarafın konuyla ilgili yaklaşımlarının çok pozitif olduğunu ve bir sonuç ortaya çıkmasının çok yakın olduğunu da ifade etmek istiyorum. Biz bunu yaparken değerli arkadaşlar, ülkemizdeki yapısal sorunlara çözüm üretmek adına ve ülkemizin kendi ayakları üzerinde duran bir ekonomik yapıya, sürdürülebilir bir ekonomik yapıya kavuşma adına yapıyoruz. Bunu yaparken ülkenin ayağa kaldırılması sürecini başlatmak için bunu önemsiyoruz ve bunu yaparken de şeffaflıktan, adaletten, dürüstlükten taviz vermeden yapacağımızı da ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, bir diğer konumuz ise eğitimle ilgilidir. Bizlerin hükümeti 2,5 yaklaşık ay önce kuruldu ve biz bize ilk gelen talepleri hem ilköğretim hem orta eğitim için bütçemizin el verdiği ölçülerde karşıladık. Bunu niye söylüyorum? Çünkü hepimiz biliyoruz ki 2013 yılının başında kurultay nedeniyle 2013 yılında alınması muhtemel bütün kadrolar doldurulmuştu. Biz bunu zorlayarak eğitim sistemimiz bundan zarar görmesin diye orta eğitime 49, ilk öğretime de 26 öğretmen alınmasını sağladık. Ve bu toplam kadar da Şubat ayında Kamu Hizmeti Komisyonu aracılığıyla münhallerin ilan edilmesini sağladık. Ama aynı zamanda doğum iznine, hastalık iznine çıkan herkesin yerine de geçici de olsa bir öğretmen arkadaşımız görevlendirildi. Yurt dışına eğitime giden veyahut da karşılıklı öğretmen takası yapılan koşullarda da eksilenlere veyahut da ödeneksiz izin alıp yurt dışına gidenlerin yerine de görevlendirme yapıldı.
Ben şunu söylemek istiyorum. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısı dünya ortalamaları kadardır bizde de. Yanılmıyorsam orta eğitimde her 14 öğrenciye bir kişidir, bir öğretmen düşer. İlkokullarda da her 11 öğrenciye bir öğretmen düşer. Avrupa ortalamaları da 10 ile 18 arasındadır. Bütün bunlara rağmen eğitime önem verdiğimiz için iddiaları, eksiklik iddialarını değerlendiriyoruz ve eğer mümkün olan bir şey varsa onun da önümüzdeki günlerde yapmak için elimizden ne geliyorsa ortaya koyacağız. Ama bu konuda öğretmen arkadaşlarımızdan ve öğretmen sendikalarından da okul müdürlerinden de katkı istiyoruz. Gerçekten ihtiyaç olup olmadığı konusunda yaptıkları değerlendirmelerin objektif olmasını istiyoruz. Biz bu konuyu eğitime verdiğimiz önem adına çözmek istiyoruz ama bir yandan da eğer gerçekten boşta olan öğretmenler varsa da onların da değerlendirilmesi gerektiği inancındayız. Değerli arkadaşlar, sizlerle paylaşmak istediğim bir diğer konu da üçlü kararname ile atanan insanların basında bulduğu yansımalardır. Ben şunu söylemek istiyorum. Ulusal Birlik Partisi döneminde dıştan 14 kişi atanmasına karşılık bizim dönemde bu sayı 5 kişidir. Eski müşavirlerden atanan Ulusal Birlik Partisi'nde 13 kişi olmasına rağmen bizde 18 kişidir. Ve kamudan atananların sayısı Ulusal Birlik Partisi döneminde 105 kişi olmasına rağmen bizden 19 kişidir. Dolayısıyla bu konuda basında çıkanların ne kadar doğru olduğunu sizlere bırakıyorum. Ve son olarak şunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz gün yine basında konu oldu. Bazı belediyelerimizin 15 Kasım nedeniyle burada bulunan Beşir Atalay'la, Sayın Beşir Atalay'la görüşme yaptığı ve beni Sayın Beşir Atalay'a şikayet ettikleri konusundaki haberlerdir. Ben merak edip sormak istiyorum.
Acaba bu belediyeler bu sitemi ortaya koyarken Sayın Beşir Atalay'a toplamak durumunda oldukları su paralarının kaçta kaçını topladıklarını söylediler mi? Ve veyahut da belediyenin böylesi bir noktaya gelmesine neden olan istihdamların, aşırı istihdamların siyasi rant elde etmek adına ne kadar şişirdiklerini de söylediler. Tabii ben olayın kendisini bizatihi doğru bulmuyorum. Çünkü bu ülkenin İçişleri Bakanı varken, ilgili bakanları varken bir başka ülkenin Kıbrıs işlerinden sorumlu bile olsa bir bakanına bir başka ülkeyi şikayet etmenin ne kadar doğru olduğu da tartışılır bir gerçek. Ama şu da bir vakadır. Bu ülkede Belediyeler Birliği de vardır. Bu ülkenin Belediyeler Birliği'nin böyle bir sistemi yoktur. Onun için ben şunu ifade ederek söyleyeyim. Hangi sebeplerden dolayı orada olduklarını ölçüp biçmek durumundadırlar. Yani siz ölçüsüz iş yapacaksınız, istihdam yapacaksınız. Siz almanız gereken paraları sırf seçilebilme adına toplamayacaksınız, zora düşeceksiniz. Ondan sonra da gidip birilerine sitem edeceksiniz. Bu doğru bir yaklaşım değildir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunuyorum.